Herkese merhabalar. Daha önce size Karaca Hatır Plus beş in bir kahve makinesinin nasıl çalıştığını göstermiştim. Ancak birçok soru aldım bununla ilgili. Ee, isterseniz tekrardan bir bakalım. dört ay sonra Karaca Hatır Plus nasıl çalışıyor? Hala ilk günkü verimliliği var mı? Bir birlikte görelim istedim. İçiniz rahat etsin. İstediğiniz gibi ise alırsınız, değilse almazsınız diye düşünüyorum. O yüzden bir dört ay kullandıktan sonra tekrardan size kahve makinesini göstermek istiyorum. Buraya süt koydum. Sütlü yapacağım kahveyi. Çünkü özellikle sütlüyle ilgili birazcık zannedersem sorun yaşanıyormuş. Bildiklerimi en azından faydalanmanız açısından bildiğim kadarıyla aktaracağım. Önce bir şuradan fincanlarımızı daha önce yıkayıp kaldırdığım fincanlarımı çıkarmak istiyorum. Bu da Karaca'nın fincanları bu arada. Fincanlarımı da göstereyim size. Şu şekilde. Evet. Çıkarıyorum fincanları. Evet, fincanlarımızı çıkardıktan sonra sütlü yapacağım kahveyi. Bir yandan da filtre kahve yapacağım. Çünkü filtre kahve ile ilgili de zannedersem sıkıntı var. Makinenin demliğini kırmadan yaparsak tabii bizim için daha güzel olacak. Evet, bunu buraya koyuyoruz. Şu üst kısmını açıyorum. İçinden çıkardım bitki çayı süzgecini. Şimdi tabii buraya biliyorsunuz daha önceki videomdan da hatırladığınız kadarıyla burada beş kişi, şöyle göstereyim size, maksimum beş kişi, üç kişi ve bir kişilik göstergeler mevcut. Şimdi ben mesela fark etmez bir kişilik bir kahve, filtre kahve için içine su koymam gerekiyor. Yani bunu şimdi burada ben videoyu duraklatacağım. Şöyle bir bardakla, bunun içinde süt var çünkü kullanamıyorum şu anda. Sütlü kahve yapacağım bunda. Böyle bir bardakla içerisine bir bardak su ekleyeceğim şu anda. Evet, şöyle bir bardakla göstereyim. Bir bardak suyumu ekledim. Önce bir filtre kahve kısmıyla ilgilenelim. Bu arada fişi takılı, arkadaki açma kapı tuşunun tuşun açma kapama tuşunun açık olduğundan, kapalı olduğundan emin olun. Mesela şu an kapattım, açtığımda zaten ışıklar yanıyor burada. Şu filtre kahve süzgecine, filtre kahve süzgecine hemen göstereyim size. Şöyle bir kaşığımız var. Bu kaşıkla ben bir ölçek, evet şöyle ikisi birbirine karışmayacak çünkü Türk kahvesi kullanacağım. Şu tarafıyla bir ölçek filtre kahve ekledim.
Kapatıyorum, pardon. Şunu şuraya alacağız. Çünkü bu suyu ısıtıp şuradan içeri aktarmaya başlayacak. Aşağı aktarmaya başlayacak. Kapatıyorum. Ve filtre kahve tuşuna basıyorum.
Filtre kahveniz hazırlanıyor.
Tamam. Bir yerden filtre kahvemizi hazırlarken diğer yandan biz sütlü Türk kahvemizi yapalım. Şu an benim elimde şu bardağıma ben süt koydum. İki fincan olacak şekilde hazneye süt koyacağım. Şu şekilde şu fincanlarımı kullanarak hazneye süt koyuyorum. İkinciyi de atıyorum. Birinciyi az önce videoyu duraklatıp koydum. Şu şekilde tamam. Yerine hemen yerleştiriyorum. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Akıllara takılanları ben size burada bir göstereyim ondan sonra. Şimdi şu cezvenin şurada iç kısmında bakın şurası kahveyi algılayan sensör. O yüzden oranın temiz olması lazım. Oraya bir bezle şu altını falan eğer köpüklü yapmadığını düşünüyorsanız bir temizleyin oraları. Oraları temizleyin. İkincisi şurada kahve maksimum var. Bakın cezvede. Kahve maksimumu geçmesin. Yapmıyor. Yani en azından istediğiniz gibi yapmaz. Yapar ama yeterince sütlü olmaz. Şimdi sütümüzü koyduk. Şuranın da temiz olmasına yıkadıktan sonra dikkat edin. Şu kısım da temiz olsun. Sütümüzü koyduktan sonra tekrar kaşığımızın diğer tarafıyla ben bakın bolca bir saniye Türk kahvesi koyuyorum. İki kişiliğe mesela üç kaşık atın arkadaşlar, şu şekilde. Şöyle üç kaşık attım. Hemen şurada bir dakika duraklatacağım. Tahta kaşıkla burayı karıştıracağım. Cezvenin içini karıştıracağım. Evet, şöyle bir tahta kaşık yardımıyla karıştıralım. En azından tabanı çizilmez. Demir kaşık tabanını çizebilir. Dikkat edin ona. Karıştırarak koyarsanız daha iyi olacağını düşünüyorum. Süt çok fazla taştı diyenler olmuş. Şimdi bakalım. Alacağız ve cezvemizi yerine koyalım. Bir yandan filtre kahvemiz olurken diğer yandan da sütlü içecek hazırlamaya basıyoruz. Şöyle göstereyim.
İçeceğiniz hazırlanıyor.
Tamam. Bekliyoruz. Evet, şimdi ben videoyu duraklatacağım ve ikisi de olduğu zaman videoyu devam ettirip her iki içeceğimizin de nasıl olduğuna birlikte bakacağız.
Evet, hala bekliyorum. Bu arada e, Türk kahvesinin kaç dakikada hazırlandığını soran olmuş. Şu an için bir dakika oldu. İkisini de bekleyeceğiz. Birlikte göstereceğim size nasıl çıktığını. En azından kafanızdaki soru işaretlerini gidermiş olursunuz. Uzun süre kullanımda Hatır Plus Mod beş in bir e, performansını kaybediyor mu kaybetmiyor mu bunu anlamış olursunuz. O yüzden birlikte bekleyelim. Bakalım hazır olduğunda nasıl bir içecek çıkacak ortaya. Bu arada ben dakika tuttum sizlere. Türk kahvesinin <clears throat> kaç dakikada olduğunu da söyleyeceğim. Filtre kahvesi Türk kahvesine göre aslında hemen hemen aynı sürüyor ya. Filtre kahvesi bir tık daha belki uzun olabilir ama hemen hemen aynı vakitte hazır oluyor ikisi de. Bakın içeride sensör çalışıyor. O yüzden o arkadaki sensörün temiz olmasına dikkat edin. Maksimum kahve boyutunun geçmemesine dikkat edin. Evet, bekliyoruz. Yani e, kahvenizi diğer videomda da söylemiştim. Bol atmanız gerekiyor. Kahveyi bol attığınız sürece sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum ben. <coughs> Köpüklü olacaktır. Yani şu an benim için dört aydır kullanıyorum. Hala e, köpüklü kahve yapıyor. Güzel yapıyor. Bir sıkıntı yaşamadım yani şu an için. <coughs> Evet. Bu arada aşağıya Instagram adresimi bırakıyorum. Zaten Instagram adresimi takip ederseniz yaptığım kahveler hep Hatır e, Plus beşin bir ile yapılan kahveler. Oradan da performansını görebilirsiniz. Kahvelerin henüz hala hiç e, ben...
İçeceğiniz hazır.
Evet, teşekkür ederiz. <laughs> Cezve kullanmadım. Normal cezve kullanmadım. Evet, şimdi sütlü içeceğimizi alıyoruz. Evet, bakın şu şekilde. Şimdi bu normalde her seferinde böyle oluyor. Süt olduğu için. Ee, ama mesela herhalde bunu yanlış değerlendirenler olmuş. Yani işte deli gibi kabarıyor falan diye yorumlar gelmişti. Normal arkadaşlar bu. Bu böyledir. Normal süt olduğu için birazcık biliyorsunuz normalde de süt taşıyor. Hemen şöyle bir göstereyim size. Kendiniz notunuzu verin. Karaca benim <laughs> fabrikam değil, siz bilirsiniz. Tamamen siz faydalanın diye çekilmiş bir videodur bu. Evet, şöyle göstereyim size. Şu şekilde. Şöyle birazcık da döktük olsun. Canımız sağ olsun. Filtre kahve de bakın şurada filtre kahvemiz ışığı hala yandığı müddetçe altındaki tabaka sıcak kalıyor anlamına gelir. Bu bu anlama geliyor. Ben filtre kahveyi de hemen size şöyle yerine koyayım ve doldurup göstereyim. Bunlar bizim sütlü kahvelerimiz. Bu da bizim, şöyle alayım bardağı, filtre kahvemiz. Evet, şöyle açarak göstereyim.
Yani çok sıcak olmuyor diyenler olmuş. Bakın hala tabakanın sıcak olduğuna dair makineden de bir işaret geldi. Şu işaret ışık yandıkça o tabaka sıcak kalacak. Ta ki ben kapatana kadar kapatıyorum. Evet. Şu şekilde yaptığım filtre kahve bu. Tabii filtre kahvenin yanına süt ısıtmak isteyen süt ısıtabilir yan tarafta. Yaptığım kahvelerde bu sütlü kahve. Yani süt birazcık kabardığı için yaşananlar normal. Size dediğimi yaparsanız sıkıntı yaşamazsınız. Yani iç hazneyi silelim. Sütü ve pardon kahveyi algılayan iç hazneyi silin arkadaşlar. Bir tane bez, hatta bir dakika şurada bir bez var. Göstereyim ben size. Temiz bir bezimizi alalım. Şöyle altı, şöyle üstü, şöyle hazneyi silin. Arkadaşlar nemli bir bezle silelim. Hiçbir sıkıntı kalacağını ben düşünmüyorum. Tekrardan köpüklü kahveler yapacaksınızdır. Umarım video işinize yarar. Bu şekilde. Kahvenizi biraz bol atmayı unutmayın. Ve aşağı Instagram adresimi bırakıyorum. Takip ederseniz oradan diğer çeyizlik ürünlerimle ilgili bilgileri de elde edebilirsiniz. Verdiğim nereden ucuz çeyiz temin edilebilir bilgileri veya hangi ürünü kullanmalısınız, hangi ürünü kullanmamalısınız bilgilerini YouTube'daki sayfamdan ve Instagram'daki sayfamdan görebilirsiniz. Abone olursanız, takip ede basarsanız ve beğenirseniz çok sevinirim. İyi günler diliyorum herkese. Hoşça kalın.